Evet, katladık mı parayı İhsan? Kriptoda.
<chuckles> Evet, kat katla Evet, katlamak için uğraşıyoruz.
<laughs> E, neler oluyor? Neler oluyor?
Şimdi, eee, neler oluyor kısmına, eee, biraz böyle sevinçle, biraz yorgunlukla, eee, biraz da böyle sululuk yaparak cevap vereceğim. Eee, şimdi biz Ömer Ekmen, hani bizim, eee, editör arkadaşlarımızdan, onunla kripto trade etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Dün bu hareketlilik içerisindeki yazışmalarımıza akşamüstü gece tekrar bir dönüp baktık. Konuştuğumuz seviyelere baktık ve en son şuna karar verdik. Hiçbirimiz hiçbir şey bilmiyoruz.
Hı.
Yani dünkü bu yaşanan hareketliliği, e, tabii ki bir sıkışma olabileceğini, yani bu sıkışmanın yukarı yönlü olabileceğini, e, herkes bir şekilde tahmin ediyordu ama çok eminim ki hani rakamların bu kadar hızlı, e, bir anda bu altmış binin üzerine atacağını, e, çok fazla bekleyen yoktu. Yani biraz daha böyle sakin ilerlemesini bekliyordu. Ama tabii dönüp bakınca yorum yapması da kolay. E, işte bir anda on bin dolar düşebiliyorken bir anda on bin dolar yükselmesi de, e, bir problem olmamalı gibi, e, yorum yapılabilir. Şimdi bu dünkü yaşanan hareketlilikte ne oldu? altmış dört bin dolara kadar, e, geldi. Hatta şu anda yine o seviyelerde, e, işlem görüyor, görmeye çalışıyor. Çok volatil artık bu seviyeden sonra. Çünkü söylediğim gibi bu seviyeleri artık beklemiyorlardı. Bu seviyeden sonra Şant Bey'in de, e, tweetini ekrana getirmiştik daha önceden. Hani FOMO henüz yok demişti. Bence artık FOMO var. E, çünkü bundan sonrasını insanlar bir şekilde yakalamaya çalışacaklar. Dün almayan bugün pişman, e, ya da dün satan bugün pişman, yerine tekrar koymaya çalışacak. E, bunu daha önce de belirtmiştim. Artık hani kripto para ekosistemi şöyle işliyor. İşte Bitcoin arkasından Ethereum, sonra da altcoin'ler hareket eder şeklinde bir sıralaması var. Çünkü mantığı da şuradan geliyor aslında. Önce Bitcoin bir, e, bilinirlik yaratıyor. Yaptığı fiyatlarla, yaptığı yeni yüksek seviyelerle bir bilinirlik yaratıyor. Bugüne kadar, daha doğrusu düne kadar bu bilinirlik adına çok büyük hareketlilikleri yoktu. Her ne kadar böyle elli bin dolarlar, elli beş bin dolarlar heyecan yaratsa da bir haber değeri yoktu. Yani kriptoyu takip edenler, bizi takip edenler, bu yayınları takip edenler biliyorlardı ama işte televizyonlarda, ana akım medyada konuşulmuyordu. Dünkü yaptığı hareketle beraber artık ana akım medyada konuşulmaya başladı ve biz bunu şöyle görmeye başlayacağız. Artık, e, insanlar işte, e, tanıdıklarımız, normal şartlarda kripto ile ilgili olmayanlar sormaya başlayacaklar. Ne alalım, ne yapalım diye. Bu da yeni girişlerin habercisidir. Bu yeni girişler olmaya başladıkça artık biz daha, e, büyük yükselişler göreceğiz. Muhtemeldir ki Bitcoin'de de, e, yeni yüksek seviyeleri çok yakın zamanda göreceğiz. Ben bunu aslında daha önce konuştuğumuzda beklemezdim ama dünkü iştah gördükten sonra, dünkü iştahı gördükten sonra bunun çok uzakta olmadığını, e, sezinlemek çok zor değil.
Hı.
Bir tane veri getireceğim ekrana. E, bu şurada mouse'un üzerine getirdiğim kısımda Bitcoin ve genel aslında kripto paralardaki vadeli işlemlerdeki long short yönlü likidasyonları gösteriyor.
Hı hı.
Tüm piyasalardan toplanan veriler üzerinden alınan bir, e, şey bu veri ve bu veriye göre dünkü long short yönlü pozisyonlarda neresi, neredeyse eşit seviyelerde, e, toplamda yedi yüz elli milyon doları, e, aşan bir likidasyon yaşandı. Yani pozisyon alıp, e, pozisyonunu likide etmek durumunda kalan, e, r-, şeylerin, rakamların toplamı bu. Bu da zaten altmış dört bine gelip ondan sonra tekrardan elli dokuz bine, e, doğru yaşanan hareketlilik esnasında oldu. Hem long yönlü hem short yönlü, e, pozisyonların likide edilmesi durumu. Bu bize neyi söylüyor? Bu artık bize şunu söylüyor. Geriye dönüp baktığımızda da hani seviyelerin küçüklüğünü anlayabiliriz. Bu artık şunu söylüyor. Artık para var, iştah var ve Bitcoin'i ve diğer kripto paraları, e, daha da yukarıya götürebilecek, e, güç var, e, market maker'ların elinde. Yani bu parayla artık, e, piyasa çok daha hızlı gidecek önümüzdeki günlerde. Bundan sonra artık, e, ne alalım diye bakarsak, e, şimdi yani Bitcoin'iniz varsa, e, tabii ki hani Bitcoin'de ben şunu yapardım. E, Bitcoin'de kısım kısım artık, e, kar alma zamanıdır. Yani eğer trade ediyorsanız, uzun vadeli ben tutacağım falan diyorsanız onlar çok başka ama
Hı. Yan alt, altcoin'lere falan mı geçelim diyorsun şu anda sen? Yani.
Ya, evet, evet artık oranın hareketlenmesinin, e, zamanıdır. Bunu da öncelikle Ethereum'un hareketiyle, e, göreceğiz.
Hı.
Ondan sonra da diğer bütün altcoin'ler de ilerleyecek ama şuna dikkat etmeleri çok önemli. Bakın, her altcoin öyle bir anda yürümeyecek. Trendleri çok iyi takip etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani şöyle oluyor, işte birkaç gün boyunca ya da bir hafta boyunca, on gün boyunca bir trend çok popüler oluyor. Beraberinde başka trendlerle beraber onlar hareket ediyorlar. Onların içerisinde olmak lazım. Trendleri iyi okumak lazım. Haberleri iyi takip etmek lazım. Örneğin şu anda söyleyebileceğim bir trend var ki yapay zeka ve, e, DeFi projeleri, finans projeleri. Bunları takip etmeleri önemli. Çünkü, e, yapay zeka zaten günümüzün konusu. Hani ona bir şüphe yok. Bu normal, e, ticarette de, e, şu anda çok büyük gündem. Nvidia'yı falan biliyoruz zaten, takip ediyoruz buradan.
E, yapay zeka mutlaka takip edilmeli, portfolyo olması gerekiyor. E, ikinci kısım, e, merkeziyetsiz finans projeleri bu dönemlerde çok büyük karlar elde etmeye başlarlar. İnsanlar da bunları sepetlerinde tutmak isterler. Bu, bu da fiyatın yukarı doğru hareket etmesini sağlar. Çünkü insanlar Ethereum'larını, Bitcoin'lerini bir şekilde kilitliyorlar. Oradan bir faiz geliri elde ediyorlar. Burası arttıkça buradaki kullanım artacak ve bunların da fiyatları yukarıya doğru itilecek. Sonra tabii şunu da e, bakmak lazım. Bu meme coin denilen, e, işte bu şaka diye belki çevrilebilir ama hani o meme aslında. Hani biz, e, o ismiyle kullansak daha şey olur.
Hı hı.
Bu meme coin denilen işte, e, Dogecoin, Shiba, Pepe, e, bunlara böyle ufak ufak koymakta şey var, yarar var. Çünkü irrasyonelliğin yükseldiği dönemlerde onlar da çok manasız şekilde yükselebiliyor. Ee, özellikle Dogecoin için şöyle bir şey söyleyebiliriz. Artık hani neredeyse meme'likten çıktı o. Ee, Elon Musk'ın da böyle sahiplenici tavırlarıyla beraber e, şu söylenti var ki e, Twitter şu anki adıyla X platformundaki ödemelerin içerisine Dogecoin'le de ödeme e, imkanı gelecek diye bir söylenti var.
Hı.
Dolayısıyla bu söylenti onu hareketlendirir. O hareketlendiği zaman da diğer meme coin'ler mutlaka hareketlenir. Bunu böyle bir sepet yapıyorsak eğer bunu da bunun içerisine dahil ederek ilerlemekte fayda var. E, oyun projeleri de mutlaka hareket edecek ama işte dediğim gibi şu an onun zamanı mı onu biraz okumak, gözlemlemek lazım. Bu da şöyle oluyor. Hani bir tanesi hareket ediyor. Onun hareketine diğer bütün oyun projeleri arkasından gelecektir. Böyle bakmak lazım. Ee, böyle değerlendirebiliriz altcoin'ler tarafını da. Ee,
Peki, son soru. Ee, e, Bitcoin'de geldiğimiz seviyeyi öyle de çok fazla yüksek bir seviye olarak görmeyin demişti Şant.
buyurun.
Nedenlerini de anlatan bir tweet haberi de paylaşmıştık biz. E, black swan finance nokta com'da.
Hı hı.
Oraya baktığın zaman ben şunu beklerdim. Yani Bitcoin'de kar almaktan ziyade FOMO geliyor. Burada bir daha bir ekstra, e, hareket olur mu? Aşırı hareket. O zaman Bitcoin satılır diye düşünürdüm. Ama sen yavaş yavaş kar almak dedin. Biraz ben seni temkinli gördüm. Ben sanki daha ana kağıttan yan kağıda geçmek için zaman var gibi geliyor bana. Ha, diğer o senin o, e, meme dediğin bence shitcoin'leri <laughs> almak için, e, almak için yavaş yavaş fırsat duyuyor olabilir. Çünkü tipik piyasalar abi bu çok gitti, gitmeyen ne var onu alalıma dönecek iş ve yan kağıtlara dönecek. Ama sanki Bitcoin daha misyonunu tamamlamamış gibi geliyor. Daha önceki şeyi neydi bunun? Ee, nedir adı? Tarihi yüksek seviyesi.
altmış dokuz bin.
Ha, ben orayı geçer diye düşünüyorum bu sefer. Bu harekette orayı geçer diye, çünkü daha Fed'in faiz indirimiyle ilgili durum ortaya çıkmadı bir de. Yani o netleştiği zaman bence daha bir atak yapıp, e, ya ben bu sene yüz bini falan görür diye bekliyorum Bitcoin açıkçası.
E, evet, yani buna artık olmayacak diyecek insan yok gibi. E, çünkü FOMO gerçekten çok büyüdü ve şu oldu. Yani aslında biz, e, halving ve halving sonrası böyle bir hareketliliğin olabileceğine dair, e, tarihsel veriler üzerinden hep bir yorum yapmıştık. Daha önceki yayınlarda da işte Onat'ta, Aytekin'de, Soner'de hep böyle bu konular üzerine konuşmuştuk. Halving sonrası böyle bir hareketlilik bekleriz diye. Belli ki tüm dünya artık hani bunu beklediği için biz önden pozisyonumuzu alalım diyerek, e, buradaki hareketliliği ateşlediler ve büyüttüler. E, şimdi artık halving geldiğinde ne olacak kısmına bakarsak ben şunu düşünüyorum. Evet, bir, e, bir hareketi daha var ama bir düzeltme yapması gerektiğine dair bir inancım var. E, bunu da hani fiyatın hareketinin hani sağlıklı olması kısmı da şu.
Ha, anladım.
Az önce gösterdiğim bu likidasyon konusu var. Yani bir benzin lazım diye, e, düşünüyorum ve buna göre bir fiyat hareketi, yani bir price action yapması lazım.
Hı. Hı hı.
Bir aşağıya gelmesi lazım. Oradaki, e, likiditeyi alması lazım. Ona göre yükselmesi lazım diye bekliyorum ama bunlar tamamen hani benim okuyup elde edip, e, süzdüğüm bilgiler. Bu biraz böyle kişisel bir beklentiye dönüyor ve yayına ilk girdiğim andan itibaren şunu s-, söylemiştim, tekrar edeyim. Hani dün bizim konuştuğumuz seviyeleri WhatsApp konuşmalarında tekrar dönüp baktık, hiçbir şey bilmiyoruz. Yani biz işte altmış bin dolarda ufak bir likidasyon olur geri döner diye düşünürken altmış dört bini gördü.
Anladım.
E, oradan mı geri geliyor acaba derken, e, döndü. Yani bu totalinde aslında şöyle bakmak lazım.
Anladım.
E, herkesin, e, kendi yatırım stratejisine göre bir karar alması lazım ama ortada bir gerçek var ki Bitcoin'den sonra altcoin'lerde de bir hareketlilik olacak. Buna hazırlıklı olmak lazım. Hiçbir zaman tepeyi ya da en dibi bulamayacağımız da aşikar. E, buna göre bizim şu anki dalgayı sürebiliyor olmamız lazım. Yani burada bir, e, hani surf mantığıyla bakarsak bir hareketlilik var, bir dalga var. Bunu sürebiliyor olmamız lazım.
Peki. Şimdi biz normalde tavsiye vermiyoruz ama Ferhan Öz bizim çok sevgili konuğumuz. Hatta dava arkadaşımız diyelim. Bize de destekleri dolayısıyla teşekkür ediyoruz. Tavsiye ettiğiniz platform hangisi? Paribu mu, Binance mi demiş. Ya biz bir şey tavsiye etmeyiz bir kere. Ama hani, e, ne gibi, e, imkanlar var, ne gibi artıları, ne gibi eksileri var açısından benim bildiğim bir şey değil. İhsan, e, hani ben Türkiye'de iki tane platform biliyorum. Onun dışında çok, e, isimlerini biliyorum bunların. Ne dersin?
E, şöyle bahsedeyim ben. E, kesinlikle yani Paribu yerli bir borsa. E, tabii ki şöyle aktarayım. Şimdi Binance globalde en büyük piyasa. E, Paribu yerli bir piyasa ama hani ikisine de güvenim eşit seviyede.
Hı hı.
Hatta Paribu'yu böyle, e, bir üste koyabiliriz. Çünkü Türkiye'deki regülasyonlara henüz böyle bir yazılı bir şey yok ama Türkiye uygun seviyede, e, regülasyonlara uygun seviyede işlemler yapıyor. E, ama Binance'de mesela vadeli işlemler var ki hani orada bir şeyler yapmak istiyorsanız Binance'i kullanırsınız. E, işte bir şeyleri alayım sonra kendi cüzdanıma aktarayım diye kullanacaksınız. Paribu kullanabilirsiniz. Zaten hani içeriye para sokmak istiyorsanız işte Paribu'dan ya da Binance'in T R ayağından bunu yapmanız gerekiyor. Açıkçası ben hani, e, bir sorun görmüyorum ikisinde de yapılabilir. Burada ne yapmak istediğinize göre ilerlemesi lazım. Sadece şöyle enteresan bir bilgi vereyim mesela. E, şey tarafında bu F T X, e, batışı esnasında F T X Global'den hiçbir şekilde yanıt alamazken insanlar F T X'in de T R tarafı vardı. Hani oradan çok iyi yönetildi ve yanıt alabildiler. F T X T R'de hatta paralarını da alabildiler insanlar. Yani globalden alamazken F T X T R'de tutarken alabildiler. Hani burası daha bir iyi, e, yönetilmiş. O noktada biraz biz öncüyüz ve bahsettiğiniz gibi hani Mehmet Şimşek'in bahsettiği bu, e, gri listeden çıkmak adına Bitcoin'e, Bitcoin'e diyorum özür dilerim, kripto paralara ve bunların borsalarına gelecek, e, regülasyonlar tarafında da biz öncü olacağız belli ki. Yani öyle gidiyor şu anda. Biz daha iştahlıyız bu konuda. Öncüyüz. Mikrofonunuz kapalı Artunç Bey.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum İhsan verdiğin değerli bilgiler için. Kripto konusunu burada kapatalım. Ardından da Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. O açıklamalarla hem yorum yapıp hem de bugünü nihayetlendireceğiz diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Evet.